Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünya sıralamasına veya Türkiye sıralamasına nasıl birinci olunur veya nasıl sıralamaya girebilirim, işte nasıl ilk ona girebilirim, onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bunun anlatmak için oyun alanına girmedim çünkü oyun alanına girdiğim zaman işte boş boş dolaşıyorum. Onun yerine soloya girip biraz daha safe oynayıp çatışmadan uzak olup aynı zamanda da win almayı deneyeceğiz. Win almış demeyelim de. Şimdi biraz safe'e atlayalım. Normalde Tilted'a falan atlasak, ne bileyim merkezi bölgelere atlasak çatışmadan dolayı konuşamayacağım. Çünkü bilmiyorum, sadece size bana özel mi bilmiyorum ama sizde nasıl bilmiyorum ama böyle oluyor. Yani çatışmadan dolayı konuşamıyoruz çoğu zaman. Bütün oyuncularda var aslında. Çok şiddetli çatışmalarda falan konuşamazsın. Çünkü oyuna odaklanman gerekiyor. Her neyse, şimdi şuraya bir atlayıp silah bulursam, hatta shotgun bulursam şöyle tactical mis. Adam atlar zaten buraya büyük ihtimal. Ne? Dedim. Kimse atlamadı. Niye kimse atlamadı? Oo, benim silahım. Double barrel'a alışıyorum arkadaşlar. Bu sırada double barrel gerçekten çok iyi. Önceden nefret ediyordum işte, çok saçma bir shotgun falan diyordum ama oynanış şekline göre gerçekten çok işe yarayan bir silah. Şimdi şöyle yapacağım. Buranın loot'u bu sırada yani atlanabilecek en iyi solo yerlerinden veya duo yerlerinden. Hatta squad'a bile yetebilecek bir loot'u var. Eğer duo ve solo atıyorsanız, hatta ne bileyim squad'da bile, o chest nerede ya? Squad'da bile atlayabileceğiniz bölgelerden birisi. Şimdi bu shotgunların işte kaç 190 vuruyor galiba. 190 vurmasından sonra double barrel biraz daha arka planda kalıyor. Onun için double barrel yerine normal pompalı almayı düşünüyorum. Ama mavi olanı daha iyi her zaman. Mesela şu balon da çok iyi. Daha güzel bir şeyler çıkması gerekiyor buradan da. Nerede chest? Üst tarafta mı?
<clears throat> Şimdi konuya gelirsek. Öncelikle Türkiye sıralamasına girmek istiyorsanız veya dünya sıralamasına her neyse, işte bu Scar'ı buldum sonunda. Öncelikle şunu söylemem lazım. 6. sezon bitiyor arkadaşlar. Son 7 gün falan kaldı. 6 gün 7 gün iyi hatırlamıyorum. Sizin için çok büyük bir avantaj çünkü sıralama sistemi her sezon sıfırlanıyor. Yani bu sezonda biraz salmış olabilirsiniz. KD'niz düşük olabilir. Hatta genel olarak KD'niz düşük olabilir. Ama gelecek sezonda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Onun dışında işte neye kasacağınızı belirlemeniz gerekiyor kendinizde. Yani solo, squad veya duo'da hangisini kasacaksınız ona göre belirleyin. Ona göre o maçları ciddi oynayın. Veya üçünü de kasmak isteyebilirsiniz ama üçünü kasmak biraz sıkıntılı bir iş. Şu an ben üçünü kasıyorum. Ama gerçekten yani zamanla sıkabilirsin. Şu an Türkiye'de, hatta Türkiye'de mi dünyada üçünü kasabilen çok az oyuncu var. Yani %0 virgül belki de 0,0 yani 1 falandır yani. O kadar çok, çok az oyuncu var yani. İnanılmaz az oyuncu var. Üçünü birlikte kasan. Bunlardan birisi de benim. İşte Türkiye'de tüm platformlarda, sadece PS4 için demiyorum. PC, Xbox, Mobile, işte aklınıza gelecek bütün Fortnite konsollarında. Üçünde de sıralamam var şu an. Duo'da Türkiye ikincisiyim. Squad'da Türkiye birincisiyim. Aynı zamanda Solo'da da şu an 40'tayım. Solo'da kasmadım çünkü video çıkarmak için yani çoğu zaman tilt'a atlıyorum, kill almaya çalışıyorum falan. O yüzden işte genellikle ölüyorsun, win oranı düşüyor. <coughs> Pardon, win oranı düşüyor. O yüzden sıralamaya girmekte biraz daha zorluk çekiyorsun. Yani sıralamanın genel sebebi de zaten win oranı arkadaşlar. Win oranı ve KD'niz. Bu ikisini iyi tuttuğunuz sürece gerçekten de sıralamada güzel yerler alıyorsunuz. Ama başta şunu anlayın. Çoğu oyuncu gelip şunu diyor. Black Tiger sen en iyisi olamazsın. Senden daha iyi oyuncular var. İşte Playground'da işte ne bileyim daha hızlılar var. Hatta PC oyuncuları bile diyor. Abi PC oyuncusu lütfen bana konuşmasın. Lütfen PC oyunculara gelip bana laf etmesin. Önce PS4'te oynasın. Sonra gelsin laf etsin. Çünkü PS4 ile PC aynı değil. PS4'te aim assist güçlü, evet. Ben bunu biliyorum. Aim assist gerçekten güçlü bir şey. Ama Ne bileyim, siz burada joystick tuttuğunuzda yani iki tane build'ı yapamayacak insanlar gelmiş bana laf etmesin lütfen. Ben aynı zamanda PC'de de oynamıştım. Onun için benim için problem değil. Ben PC'yi de çok iyi biliyorum. PC'de özgür bir hayatım var. Yani böyle mouse'u istediğin gibi çevirebilirsin ama burada joystick'le kontrol etmek o kadar kolay değil. Oradan uzaktan göründüğü gibi değil. Lütfen böyle saçma şeylerle insanları yanlış şeylerle kandırmayın. PC oyuncuları her zaman daha üstün eğim alma oyunlarında ama FIFA ve yarış oyunları, ne bileyim araba oyunları falan tamam eyvallah. PS4'te daha iyi. Ama her şeyin bir yeri var. Şimdi nişan alma oyununda dediğim gibi hayatta geçemez. Ne kadar aim assist bile olsa çok zor. Çünkü build bile yani build yapmak bile sıkıntı. Edit yapmak her şey sıkıntı. Her neyse işte bir de şey var. Playground arkadaşları var. İşte adam 7/24 Playground oynuyor. KD'si 1.5. Bunu atıyorum. Yani kişisel olarak söylemiyorum. Atıyorum işte bir kişi geliyor abi diyor işte senden daha hızlıyım falan filan. Olabilir abi, olabilir yani. Hızlı olabilirsin ama yani KD yok. Win oranı yok. Win yok. Yani ben hangisine inanacağım ki? Yani adam gelmiş şey diyor. Senden daha iyileri var. Ya vardır zaten, illa ki vardır ama bu oyun sadece Playground'dan ibaret değil veya build yapmaktan ibaret değil. Millet artık bunu anlasın. Bizim özellikle Türklerde bu çok var. Şu beyninizi artık anlasın abi. Gerçekten yani böyle build yapma, o edit yapıyor, o yapıyor işte çok iyi hızlı. Çok iyi oyuncu bu. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Dünyada bir sürü editi veya build'ı hızlı yapan oyuncu var. Buna yayıncılar da dahil. Ama her zaman ilk başta kafasını kullanan oyuncu daha yetenekli oluyor. Kafanı kullanmazsan hiçbir türlü editin önemi kalmıyor. Saçma sapan bir şey. Yani edit falan tamam önemli şeyler ama ilk başta kafayı kullanacaksın. Yani ben Playground'da çok yetenekli olan benim çok oyuncu var. Şu an kendine güvenen çok oyuncu var ama normal maçta baktığında gerçekten de berbat oyuncular. Şimdi o oyuncular Playground'da olsa da hiçbir şekilde gelişemez. Şuradaki chest'i alırsam Her neyse. Dediğim gibi gelecek sezonda win oranınızı da yüksek tutmaya çalışın. Eğer sıralama kasmak istiyorsanız. Aktif olun. Yani günde en az kasmak istediğiniz bölüm veya işte ne bileyim solo veya duo veya squad, işte her neyi kasmak istiyorsanız günde minimum 5 maç atmaya çalışın ve 5 maçın 3'ünü de win almaya çalışın minimum. Eğer 5 maçın da 5'ini win almazsanız, mağlubiyet alırsanız artar. Bak puanınız yine artabilir kill alsanız bile. Ama belirli yerde kalacaksınız. Yani şu an bu sıralamalar Fortnite Tracker'dan yapılıyor. Fortnite Tracker'da bir puan sınırı var. Yani 4700'de 4800 puanlarda kalırsınız arkadaşlar. Win almazsanız. Zaten o puanlardan sonrası sıkıntı. Mesela ben şu an sıralamada işte kaç puandayım? 4985 puan. Yani 4000, 5000 zaten 5000 maksimum puan. Şu an. Bir maç kaybediyorum. 2 puanım gidiyor. O bize mi geliyor? Lütfen bize gel. 23. Dediğim gibi. Win falan almanız gerekiyor. Öyle yenilmeyle sıralama kasamazsınız. Ciddi oynayacaksınız her maçı. Ama tekrar dediğim gibi lütfen bana laf eden arkadaşlar. Bir dakika şu adamı bir öldürüp geleceğim bir saniye. Scar. Scar harbiden iyi ya. Scar'la tutturduğunda gidiyor. Akıllı oynayın abi, akıllı oynayın. Bak. Sizin şu an toplam wininiz büyük ihtimalle benim sezon 6'da aldığım winden daha azdır büyük ihtimalle. Çünkü sezon 6'da aldığım win neredeyse 400'e geldi. Ve tecrübe ediniyorsun. Yani benim bu ilk hesabım. İlk hesabım olduğuna göre KD'm düşük ama sezon 6'da squad geldim 6'ya geldim. Yani zamanla gelişiyorsunuz, tecrübe kazanıyorsunuz ama bunları kazanırken dikkatli oynayın. Puanınızı o kadar düşürmeyin. Size tavsiyem ciddi oynayın. Hiçbir zaman işte 3 win aldım abi biraz işte sallayayım falan filan. Öyle bir şey yok. Her maç ciddi oynayacaksın. O şekilde birinci olacaksın. Yoksa olamazsın.
Onun dışında nerede kalmıştık? Aynı şey lafına gelmiştik. Playground'da bir sürü yetenekli oyuncu var ama akıllı oynayan bir tane oyuncu yok. Neredeyse. Şu kafayı kullanmıyorlar. Ben çok yetenekli değilim ama şu kafayı kullandığım için biraz sıralamadayım. Yoksa benden kat kat daha iyi oyuncular da vardır. Kafayı kullanmazsanız aim'iniz ne kadar iyi olursa olsun işe yaramayacaktır. İlk başta kafayı kullanın. Türklere sesleniyorum. Bizim Türkler genellikle işte ne bileyim gider Ninja izler, Tfue izler. Abi ne güzel aim'leri var falan filan. Onlar streamer arkadaşlar. Onlar şu an dünya sıralamasında yok. Dünya sıralamasında ilk 50'yi saysam bunlar kim dersiniz? Onlar sadece Tilted'a atlayıp şovmenler. Yani Tilted'a atlıyorlar. 5 kill alıyorlar. Oo, get wrecked falan filan. O yani. Güzel kill alıyorlar. Eyvallah. Yetenekliler ama onlar şovmen. Asıl sıralama kasan oyuncular yani asıl zorluğu çeken onlar yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel. Bir mermi tutturamadım ya. Yalnız iyi vurdu ha. Tam ne yaptı? Build yapmadı. Fall damage'den ölmezsen bugün. Bu sahnelerde fazla konuşamıyorum maça odaklanmam için. Her neyse, nerede kalmıştık? Başta kafayı kullanacaksınız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Kafayı kullanmazsanız oynamayın. Tabi bize robot değiliz. Bizde de hata oluyor ama bunu minimumuna indirin tabi. Bir kişi şurada var.
Bir kişi, ya şu sniper alsam mı acaba ya? Alacağım abi, alacağım. Bu kadar mini çok fazla ya. Bu kadar mini ne yapacağım? Bir kişi oldu birlikte. Şurada adam var zaten, onu biliyoruz. Ne yapıyor? Şimdi 4 kişi var. Biri biziz zaten. O baya baya katı çıkıyor ama o safe değil o sırada. Şimdi o safe olmadığı için şöyle bir şey yapacağım. Bir de buradan adam çıktığını düşünsen. Okey. Evet, bu da son kişi. Ne? Nasıl headshot değil ya? Okey. Boom. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani bu dediklerime uyun. Eğer dünyada sıralama falan kasmak istiyorsanız dediğimi yapın. Her zaman kasın. Durmayın ve en önemli şeylerden birisi de dediğim gibi sadece Playground oynamaktan kaçının. Çünkü Playground birebir build savaşı ama normal oyunda 360 derece olduğu için her taraftan mermi yiyebileceksin. O da sizin sinirinizi bozabilecek. Bu normal bir kişiyle fight atmak tabii ki geliştirir ama bunun da bir kıvamı var. Her zaman işte sadece 1 vs 1 build atmak mesela her zaman şey yapmıyor. Tamam geliştiriyor ama sağ soldan ateş yiyince abi ben bir sıralar çok fight atıyorum geliştiriyor diye alakası yok, sinir oluyorsun. Yani çıldırıyorsun çünkü diyorsun ki ya 1 vs 1 build fight atıyorum, niye sıkıyorsun ki sen şimdi? Abi adam hakkı. Yani uzaktan sıkan bir kişi siz de olabilirsiniz. Siz görseniz siz de sıkarsınız büyük ihtimalle. Onun için normal bir şey. Normal maçlara odaklanın. Solo oynayın. Solo oynamak çok geliştirir.
Dediğim gibi kasmak istiyorsanız sizin elinizde. Ben yetenekli değilim. Benden daha iyi yetenekliler de vardır. Ama kafanızı kullanarak birinci olabilirsiniz. Bu Türkiye'de genellikle abi bu adam çok iyi bu işi yapıyor, bu adam kesin sıralamadadır diye bir şey yok. Onların hiçbirisi sıralamada yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. İyi oyunlar, hoşça kalın. Güle güle, bay bay.